Uf, yine geldi başıma belası. Kim bilir kim cüzdanını mı unuttu ya da yoksa kartını mı? Ama ben biliyorum sana yapacağımı. Bu sefer yutturamazsın her zamanki yutturduğun numarayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bana bir tane kısa para verir misin?
Buyur abi.
Cüzdanı evde unutmuşum yine.
Yapma ya.
Sen onu yaz, ben sonra bırakırım.
Neyse. İnşallah. O arka cebindeki ne abi? Yani ayıptır sorması.
Aa, cüzdanımmış ya. Kusura bakma. Tarak vardı, tarağın üstüne. Hoş.
Ha.
Bakayım paramız var mı? Ya, 50 TL'miz var.
Tamamdır abi.
Niye?
15 lirayı da önceki borcundan silerim abi. Olmaz mı?
Gene bu sefer kandıramadık seni ya. Neyse.
Taksit taksit ödemiş olursun borcunu.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.